Merhaba arkadaşlar, canlar kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah haliniz, hatırınız iyidir. Sabah kahvaltısı hazırlayacağım. Görmüş olduğunuz gibi salatalığımı yıkadım, yeşilliğimi yıkadım, yumurtayı yıkadım. Bugün ne yapacak diye sorarsanız Allah ne verdiyse çayımın altını açtım.
Bu arada herkese günaydınlar arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz.
İnşallah.
Arkadaşlar inşaatımız kalıbı bitmek üzere. Ondan sonra demirine geçeceğiz Hatice Hanım'la. Abimle kardeşim, iki kardeşimiz de şeye gitti. Biraz annem rahatsız ondan dolayı. Ben de bir an önce bitirip ben de gitmeyi düşünüyorum.
Allah izin verirse hemen beton atalım da biz de gidip bir uğrayıp geleceğiz arkadaşlar.
Arkadaşlar bir de dün sağ olsun Almanya'dan takipçilerimiz geldi. Aynı zamanda her şey için onlara da teşekkür ediyoruz.
Bizi onur ettiler.
Bizi gerçekten sevindirdiler arkadaşlar.
İyi oldu ya. Değişiklik de iyi oluyor.
Gelmek isteyen herkesi bekleriz arkadaşlar. Güzel bir ortam oluştu.
Buyurun.
Yani ne bileyim ayrı bir duygu.
İnsan
Onlara çok teşekkür ediyoruz. Bizleri dilemişler, geldiler, ziyaret ettiler.
sağ olsun. Bizi düşünmüşler, gelmişler. Allah razı olsun arkadaşlar. Hepsinden bir tek birinizden değil. Buyurun, yerim belli, yurdum belli. Adresimi de veriyorum. Çıkın çıkın gelin. Vallahi sağ olsun arkadaş tarif ettiğim gibi eline koymuş gibi geldi buldu. Siz de bulursunuz.
Vallahi buldular arkadaşlar. Gelmek isteyene buyursunlar.
Vallahi
Özellikle arkadaşlar eleştiri yapan arkadaşlarımız da gelebilir.
gelsin herkese kapım açık Ali.
Bizlerle tanışabilir.
Herkese kapım açık, buyurun gelin diyorum arkadaşlar.
Bu arada ne pişireceğim bize?
Vallahi ne pişireceğim. Allah ne verdiyse kurban olduğum Rabbim. 2 biber, 2 domates, 2 yumurta. Daha ne olsun hani. Dolabın şöyle söyleyeyim, ta altın çekmecesinde salatalıklar donmuş. Niye öyle olmuş?
Donar çünkü biz sürekli evde kalmıyoruz. Ondan sonra sürekli... Ha altı tabii altında şey özelliği var bunun Hatice Hanım.
He, donmuş. Çekmeceye koyduydum.
Alta dedi ya hani tam kurulumu yaparken servis buraya aşırı derece hani zepse koymayın.
Vallahi ben unuttum, koydum oraya, altı koyduydum. O da ne yapmış?
<laughs> Üşütmüş.
Donmuş. Üşürsün, varsın cacık ol, hiçbir şey olmaz vallahi. Ben de cacığa dönerim. Bir şey olmaz. Sağ olsun arkadaşlar. İnan bunu Benim eltimin abisi göndermiş. Akşam yine sağ olsun Leyla verdi. Kardeşi vermiş. O da verdi bir poşet. Boş kalınılmıyor arkadaşlar. Her bir yere gittiği zaman dediğin gibi illaki bir ya ot ya çöp ya domates diyeniniz ya biber bir şeyler oldu mu bizde ikram vardır diyor ha.
Evet.
Annesi diyemiyor.
Burada da kirazımız arkadaşlar. Abimin bahçesinden erik var.
Sağ olsun amcam oğlu Hasan getirdi onu da yine.
Burada da Hatice Hanım'ın
Arkadaşlar evde kimse durmayınca sabah dolapta donuyor değil.
reçeli.
Koyuyorum oraya gidiyorum.
Arkadaşlar kahvaltımızı yapıyoruz. Ondan sonra işimize gidiyoruz. Giderken çeşmelerden sular dolduruyoruz. Temiz sular, doğal sular.
İçme suyu olsun, çay suyu olsun. Bazen hala arada alıyor almıyor değil. Gelen oluyor. Bidonla vermek iyi oluyor arkadaşlar. Günlük vallahi 5 tane bidon tüketiyorum hani.
Tükeniyor.
Limanen çaya. İyi oluyor, doğal dolduruyor çayımızı, bulaşığımızı. Güzelce ne. Bugün niyeyse gözlerim akıyor Ali.
<laughs> Yoruldun mu?
Bilmiyorum göz, aha şimdi şu an sağ gözüm hem akıyor hem sanki böyle yapış gibi oldu. Niye öyle oldu?
Olabilir.
O da herhalde bazen toz topraktan olabilir mi? Alerji de olabilir belki.
Olur, olur.
Öyle.
Bu arada arkadaşlar bütün yorumlarınızı okuyamasam da illaki şöyle bir yorumlara bakıyorum, okuyorum. Herkese ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Sağ olun. Bizleri takipte kalıyorsunuz. Bizlerle güzel mesajlar olsun, güzel yorumlar olsun yazıyorsunuz arkadaşlar. Sağ olun, var olun her zaman için. Bazı arkadaşlarımız bilgilendirme adına, bazı arkadaşlarımız sorular soruyor ama ne kadar cevap veremesek de hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyoruz.
Şöyle bir gireyim mi konuya?
Görebilirsin.
Ali bu sıra kafasını kaşımaya vakti yok arkadaşlar. İnan ki geliyor, duşunu alıyor, ondan sonra çamaşırımızı atıp yemeğimizi ye, ondan sonra da bilgisayarın başına geçiyor. Çünkü çalışmayınca yine olmuyor biliyorsunuz saat bazen 2'ye kadar. Vallahi çamaşırları bile Ali akşam seriyor. Her gün gelince bir çamaşırımız var.
İnşaatta toz toprak arkadaşlar, bir de sıcak olunca aşırı terleme oluyor.
Aynen.
Onun için de bazen aslında günlük yani imkan olsa iki sefer çamaşır değiştirilebilir. O kadar terleme oluyor ki arkadaşlar. Bir de inşaat
Ali bembeyaz tuz ter.
toz toprak oluyor. Ben tuz çok tüketmem lazım.
Ali'nin oluyor. Ben de oluyor da is oluyor yemeğin başında. <laughs> O kadar Ali kadar şey olmuyor. Ali bembeyaz pantol bildiğiniz şorak mı derler, tuz mu derler arkadaşlar. Ben de vallahi akşam gelince hemen dediğin gibi atıyorum makineye.
Ali sağ olsun bilgisayarın başında olduğunu hemen asıveriyor. Sabah da kalkıyorum.
Elimden geldiği kadar yardımcı olmaya uğraşıyorum arkadaşlar.
Sabah topluyorum. Camları açıyorum, bir havalandırıyorum. İyi oluyor arkadaşlar. Bir akşam buraya bir süpürge tuttum. Paspas atamazsam. Bugün tuttum bir süpürge evlerin ortasına akşam gelince. İyi dedim. Bugün Hatice ecik gücünü kuvvetini topla. Kendini koyurma.
Çalışmaya devam.
Domates de kurban oldu. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Dışı ne güzel bakın. Görüyor musun? Hani. Yani.
İyi iyi, güzel. Yine de olmadı mı daha kötü.
Gene de sağ olsun. Domates melemenim var şeyde. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Öbür dolapta biliyorsunuz burada faydası yok. Öbür dolapta karıştırsam neler çıkar neler. Atınca elime o ne hemen hazırcana bulunuyor. Gidince bir iki gene hadi bir şeyler getirmeyince de olmuyor.
İnşaatımızdan da arkadaşlar kaba inşaatı neredeyse aşağı yukarı bitmek üzere diyebiliriz. Bir kalıbın yarım işte, yarım derken arkadaşlar yarı diyelim. Demiri var. Demiri bağlantı sonra beton atıldı sonra arkadaşlar bir çatımız kalıyor yukarıda inşaatta. Tabii ki illaki daha çok işleri var. Onları zamanla sizlerle kademeli kademeli olarak paylaşacağız arkadaşlar. Bazı arkadaşlarımız kanalımız çok diyor videoları. Arkadaşlar biz çekiyoruz. Çektiğimiz fazla videoları da genelde paylaşmayı düşünüyoruz. Ne yaptık, ne ettik bu amaçla o kanallarımızda da yayınlıyoruz. Sağ olun, var olun, bizleri destekliyorsunuz, takip ediyorsunuz. Hatice Hanım, şimdi ona melemen koyacağım mı?
Sarımsağını biber,
Arkadaşlar içinde yeşil kapya, şarbisyon, sarımsak,
iki de yumurta daha ne olacak yeter.
domates.
Elif de şimdi ona bir şimdi pul biber atarım. İçine acılıcana, acılıcana güzel olur.
Güzel olur.
Ya Bismillahirrahmanirrahim. Biber acı acı iyi oluyor sabah. Arkadaşlar acı biber atmayınca olmuyor.
Olmuyor.
Tadını bulamıyorum ben. Güzel oluyor. Şöyle tuzunu bastım. Şöyle tuzlu da olur da. Çay ne durumda? Kaynadı mı? Aha en kötü yanı ne biliyor musun?
Aha bak bak bak. Tarladan gelmiş herhalde.
Ne o?
Alakancık dediğimiz böcek var ya.
Gelir hadi olur o kadar olacak.
Olmamış daha. Hemen salatalığımı doğrayıp. Vallahi arkadaşlar şöyle söyleyeyim. İnan bakkala makkala bile bazen oluyor ki şeyden hemen giderken ekmeği, simidi bayiden geçerken buradan alıveriyor. Hiçbir yere bazen kımıldayamayacak bile şeyimiz yok. Değil mi Ali?
Yorucu oluyor arkadaşlar.
Yorucu yorucu. Biraz yoruluyor ama yorulmayınca da olmuyor biliyorsunuz. İnşallah rahatça tadını çıkaracağız. Ama şöyle söyleyeyim, yer güzel. Gelen yerimizi çok beğeniyor arkadaşlar. Keşke olsa da herkes şu imkanı alabilse, dediğin gibi verseler, herkes alsa, herkes komşumuz olsa değil mi canım?
Alabilse, imkan olsa. Tabii ki de.
Biz de isteriz ama bizim elimizdeki bir şey değil. Başka ekmeğimiz orada. Hani peyniri de şöyle koyalım. İki de yumurtamız varsa bu iş tamamdır. Hani çay da almadı böyle. Niye? Göbeği mi patladı? Ne oldu karı?
Arkadaşlar bizim menümüzde bugün görmüş olduğunuz gibi Hatice Hanım yumurtalı şöyle azıcık menemen, çayımız.
Sarımsaklı.
Burada da ufak tefek kahvaltılıklarımız var.
Daha ne olsun? Allah olmayana versin Ali.
İnşaatta görüşmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın.
Hoşça kalın. Arkadaşlar bu ne deyin sorarsanız böyle renkliymiş. Elektrik borusu mu oluyor?
Elektrik borusu.
Bunu aşağı mı götüreceğim?
Kılavuz boruları.
Aşağı mı götüreyim Ali?
Aynen.
Şu çamaşırı.
Öbürü de file aldım mı kalıbın üstüne temiz çıksın diye arkadaşlar.
Neyse onu sen al bari.
Onu ben sonra alırım, acelesi yok, dursun.
Onu sen al. Su var mı?
Su mu?
He.
Bir tane su var, onu ben alırım şimdi.
Ben alayım, dur onu da alayım. Sen arkayı.
Arkadaşlar yalnız yapıyorum. Abimle kardeşi, abimle Seyit Ankara'ya gitti. Annem biraz rahatsız. Onlar da bugün döner herhalde. Bugün ikinci gün. Bakalım. Yavaş yavaş ilerliyoruz Hatice Hanım'la. Bugün bunu çakarsam arkadaşlar büyük bir ihtimalle bu geçici olarak tutturduydum ben bunu Hatice Hanım.
Niye geri sokuyorsun onu? He, tutturmaya. Dün arkadaşlar bunu şu direği destane Allah'tan şu ikinciye Fatih geldi, sana dedim ki üçüncüyü de o varken vur dedim.
Şimdi bu burada duracak. İşte öyle demek de olmuyor. Benim metre nerede? Metreyi nereye koydum?
Metre mi? Arada bul.
Metre herhalde Hatice Hanım üst katta bizim bir şey de olabilir.
Dur bir dakika. İçeride mi?
Şöyle bir Şimdi
Nereye yapacağım?
Şurada Fatih'le biz yer çizmiştik. Orayı bir bulursam bulur.
Bulabilirsen daha.
Niye bulmayayım? Az acele etmezsem bulur.
He, dur. Beyazından çizsen bulursun da insan gözün.
Arkadaşlar kurşun kalem olunca
Aynen.
seçmekte güçlük çekiyorsun.
Yeniden bir daha ölçüp biçeceğim. Şöyle yakından bir bakayım görebileceğim mi? Vallahi göremedim Ali.
Aha buldum. Şurada.
Hah, tamam.
Şuradan şimdi biz tahtanın üst noktası. Kaçmış? 90.
Daha da bunların altına da vuracağım biraz daha değil mi Ali?
Evet, 91,5.
Size bu direkler yetmez. Şu köşelere neydi?
Şimdi burada da açacağım. Şurada bir yerde olacaktı.
O bellidir tahtadan herhalde Ali.
91,5.
Heh. Bunların içine arkadaşlar kolon olacak. Balkona şey diyelim direkt.
Beton.
Beton işte kolon. Direkt direkt. Ben direkt diyeyim. Yani işlerine güzelce ne şey dolacak. Ama nereye kadar bilmiyorum. Ağzına mı dolacak Ali?
Hı.
Ağzına mı dolacak?
Evet.
Şu yarım şu da şu şekilde. Şunlar da gene kolon. Ali kolon yaptı köşelere. Oralarda beton olacak. Aynısı yine şu köşeye olacak arkadaşlar. İnan Ali'nin yanında dura dura ben de öğrendim. Kolanı da öğrendim.
Öğreneceksin tabii.
Kolanı da öğrendim. Sırığı da öğrendim. Hepsini öf.
Bu ne?
Metre.
Bu.
Su terazisi işte metre.
Ha, terazi normal.
Su terazisi.
Ben öğrendim diyordun ya.
Su terazisi. Teraziye tutuyor onu. O ağrı bu mü değil. Mesela onu ölçüp biçeyim.
Evet.
Doğru çakmış mıyım değil. Yalan mı?
Aynen.
Şeyin pek ufak lan Ali.
Merdivenim mi?
He, gene de ona pek güvenme. Çakmışsın ama Ali. Arkadaşlar insan gene de. O biraz dışarı mı çıkmış bana mı öyle geldi?
Hı.
O biraz dışarı <laughs> kaymış. Mı bana mı öyle geldi?
Bunu daha teraziye alacağım işte.
Altını diyeyim.
Tamam, teraziye alacağım dedim.
Keserle bu tarafa ecik bir kıt aşağı çıkmış arkadaşlar. Aşağı çıktığın zaman beton dışa veriyor. Bak şunun bile gölgesi bize yetti, görüyor musun arkadaşlar? Şu ağacın gölgesi var ya, yemin ederim ecik de olsa esiyor Ali. Ön 33 derece sıcak arkadaşlar Çorum'da.
Buraya dur.
Oh mis gibi. Kuş sesleri civil civil arkadaşlar.
Ekinler, arpalar biçer girdi. Bir traktör daha gidiyor, biri daha biçtiriyor arkadaşlar. Biçer dün geldi. Geldim yine 2 dakikada biçiyor gidiyor Ali'la. Her şeyin kolaylığı var. Önceden diyorum tırpanla senden biçtiydik, hatırlıyor musun? Kavoğlu'nda mıydı? Şeyde miydi arkadaşlar? Ali biçtiydi. Ben tırpan giderken kellesini bile bilmiyordum. Kellenin bir sağ tarafını koyuyordum, bir sol tarafını koyuyordum Ali. Deste yapmayı, yığın yapmayı bile bilmiyordum. Biçer orada arkadaşlar. Traktörde görebiliyorsunuz mu, göremiyorsunuz mu bilmiyorum. Biçer alıyor şu an. Bir da buğdaya girerler arkadaşlar. Buğday almaya. Sen hele bir şey yap Ali. Metrele. Arkadaşlar çok sıkmayalım. Tamam.